Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasında yazarlar modülünde 4D Taşeron İşleri Son Dakika modülünden size bir önemli bir yazı okuyacağım. Gençlik ve Spor Bakanlığı Kamu İşleri 2022 Temmuz ayında maaşları ne olacak? Nasıl maaş alacak? 10 ve 18 nolu iş kolunda arkadaşlar size özel kısa bir yazı hazırladık. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 ve 18 nolu iş kolunda Temmuz ayında neler olacak? Enflasyon 4 Temmuz'da saat 10'da TÜİK tarafından açıklanacak arkadaşlar. Ve böylelikle son 6 aylık enflasyon oranı belli olacak. Buna göre de kamu işlerin birçoğu memur, emekliler ve işçilerin de birçoğu son 6 aylık enflasyon farkını zam olarak alacak ve üstüne Çalışma Bakanlığı açıklamıştı. Ekstra da bir zam vereceğiz demişti. Umarız bu en azından şöyle bir %10, %20 olur. Tahmini 6 aylık enflasyon %39 ila %42 arası çıkacaktır. Bunun üstüne Çalışma Bakanlığı'nın açıklamasına göre ekstra maaş zam olacağı ifade edilmiştir. Gelelim önce 18 nolu iş koluna. Temmuz ayında 18. iş kolu enflasyon farkı artı %5 zam alacaktır. 10 nolu iş kolunda ise 10 nolu iş kolu Eylül'de alacak enflasyon farkı artı %5 zam alacaktır. Günün en önemlisi şu. Tediye ve maaş zamsız yatacaktır. Daha sonra 13 günlük tediye artı 14 günlük eşittir 27 günlük yevmiye farkı ve sosyal yardım yemek yol farkı yatacak. 18. iş kolu. Ortalama 1500 ile 2500 TL üstü yatacak. 18. iş kolu. Refah payı verilecek olursa ya da asgari ücrette bir düzenleme yapılır ise her iki iş kolu da faydalanacaktır. 10. iş kolunda verilen refah payı zammı kadar günlük yevmiyesi artar ve 13 günlük tediye artı 14 günlük yevmiye farkı da eşittir 27 günlük farkını alacaklardır. Temmuz ayının 4'ünde saat 10'da Haziran ayının enflasyon farkı açıklandığı anda yevmiye 18. iş kolunda yeni zamlı yevmiyeleri sizlere sunacağız zaten ve 10 nolu iş kolunda da zam farklarını sizlere sunacağız. Ve tabii ki diğer kamu işçisi arkadaşların da yeni alacakları yeni zamlı yevmiyeleri de hepsini videolaştıracağız arkadaşlar. Bütün kamu çalışanlarının, memurların, emeklilerin, öğretmenlerin yeni zamlı maaşlarını sizlere videolaştıracağız. Takipte kalın sadece. Bu size yeterli olacaktır ve bildirimleri açarsanız biz Temmuz ayında oluşacak bütün zamlı yevmiyeleri, ikramiyeleri %20'den ve %27'den sizlere sunacağız arkadaşlar. Takipte kalın, kalın sağlıcakla arkadaşlar.